Doktor Baymirza Hayit 17 Aralık 1917'de Türkistan'ın Namangan şehri Uyçi kazası Yarkorgan, başka bir adıyla Yarçek köyünde dünyaya geldi. Doğduğu tarihte Hokand Muhtar Cumhuriyeti'ne ait olan bu topraklar şu anda Özbekistan sınırları dahilindedir. Doktor Hayit 6 yaşında bütün Türkistanlı çocuklar gibi Namangan şehrinde dini eğitim veren bir okulda tahsil hayatına başladı. Bir yıl sonra modern usulle eğitim veren Cedid Mektebi'ne kaydoldu. Doktor Hayit'in okul yıllarında Rus işgaline karşı Türkistan Cumhuriyetlerinde yoğun bir mücadele sürdürülüyordu. Bu milli mücadele yıllarında Hayit'in 4 ağabeyi şehit edilmişlerdi. Şehit edilen ağabeylerinden Narmirza'nın şehadeti oldukça dramatikti. Narmirza 1918 yılında henüz 22 yaşında iken Türkistan'ın bağımsızlığı için milli mücadeleye katılmıştı. Aradan 4 yıl geçtikten sonra mübarek bir Kurban Bayramı günü Rus askerleri evlerinin kapısını çalmıştı. Gelen askerler komutanları Frunze'nin savaşta ölen diğer çocuklarının acısını biraz olsun dindirmek için kendilerine bir bayram hediyesi gönderdiklerini söyleyerek bir paket getirmişlerdi. Paket merakla açılınca odanın içindekiler donup kalmışlardı. Maalesef paketin içerisindeki Narmirza'nın kesik başıydı. Bu olay Doktor Hayit'i oldukça etkilemişti. Doktor Hayit 1934 yılında Taşkent Üniversitesi Pedagoji Enstitüsü Tarih Fakültesine girdi. Üniversite yıllarında bir yandan dersleriyle uğraşırken diğer yandan siyasi faaliyetlerle meşgul olmaya başladı.
Türkistanlı milliyetçi liderlerle tanışarak münasebet kurdu. Temas kurduğu liderlerin başında Ruslar tarafından 1938 yılında idam edilen Özbekistan Başbakanı ve Milli İttihat Partisi'nin Başkanı Feyzullah Hoca, Özbekistan Komünist Partisi'nin birinci sekreteri ve Milli İstiklal Partisi'nin Başkanı Ekmel İkram gelmekteydi. Doktor Hayit ayda bir onlarla görüşerek Türkistan Türklerinin meselelerini ve Rus hakimiyetinden kurtulma çarelerini istişare ediyordu. Bu toplantıların birinde Türkistanlı büyük şair Çolpan ile tanışmıştı. Doktor Hayit 1938 senesinde öğretmen açığı nedeniyle Namangan şehrine öğretmen olarak tayin edildi. Öğretmenliğindeki başarılarından dolayı kısa zamanda Namangan'ın Uyçir rayonuna maarif müdürü olarak atandı. 30 Ekim 1939'da Taşkent Devlet Üniversitesi Tarih Bölümünü başarıyla bitirdi. 1939 aralığında evlendi. Henüz 16 günlük evliyken İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla beraber 24 Aralık 1939'da Hayit ve arkadaşları Sovyet ordusunda savaşmak üzere bir yük treninin vagonlarına bindirilerek macera yolculuğa uğurlandı. 22 Ocak 1940'da yaklaşık bir aylık yolculuktan sonra Rus işgali altındaki Polonya'nın Varanova şehrine yakın Çijov köyüne ulaştılar. Burada 1940 sonbaharından 1941 yılı başlarına kadar tank subayı olarak kurs gördü. 1941 Haziran başında bomba parçaları ayağına isabet ederek yaralandı. 4 Temmuz 1941'de Belarusya'da Almanlara esir düştü. Esir kampında çok acılı ve eziyetli günler geçirdi. Bu arada Alman SS subayları esir kamplarında Yahudi avına çıkmıştı. Alman subayları esirlerin kafa yapısına, burnuna ve sünnetli olup olmadıklarına bakarak Yahudileri tespit ediyor ve daha sonra kurşuna diziyorlardı. Maalesef birçok Müslüman Türk gibi Hayit de Yahudilikle suçlanarak kurşuna dizilmek istendi. Doktor Hayit, Müslüman Türk olduğunu defalarca ifade etmesine rağmen Alman subayları ikna edemedi.